Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün burada gördüğünüz yerin çimenlerini kaldırıp patates ekeceğiz. İsterseniz hiç bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda burada gördüğünüz gibi bayağı sırık var. Gel kanka buraya göster. Şimdi bunların her birini tek tek el arabasına koyacağız. Çünkü buradaki çimenleri biçeceğimiz için bunlar el arabasıyla sağa sola çok fazla saçılır diyeyim. Şimdi isterseniz hızlı çekimde buraları şey yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda buradaki sopaları topladım. Yaklaşık bir el arabası çöp çıktı buradan da. Bunları da yine yakarım ben. Şimdi arkadaşlar çimenleri kestirelim. Evet arkadaşlar, şu anda şu görmüş olduğunuz yeri güzelce temizledik. Şimdi çimenlerini biçeceğiz. Ondan sonra kürekle çimenlerini sıyırtacağız. Köklerini falan. Ee, arkadaşlar ben bu arada patates ekmesini ikinci bölüm olarak yapmaya karar verdim. İsterseniz şimdi çimenleri biçmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ben buranın çimleri böyleydi. Biraz böyle seyrelttim tırmıkla. Şimdi burada gördüğünüz gibi böyle tek tük çimenler kaldı. Bunları da e, kazmayla yolduktan sonra burayı bir de belleyeceğiz. Güzel bir patates tarlası olacak. E, burası arkadaşlar buraya kadar olacak. Yani şöyle göstereyim. Şu kadar bir alan. Şu dut ağacından şöyle. Şu alan komple patates olacak diye düşünüyorum ki az gelirse biraz buradan falan da yapabiliriz. Ne kadar geleceğine bağlı. İsterseniz direkt burayı hızlı çekimde yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı yukarı böyle bitirmeye yakınlaştık. Bir de bitirdikten sonra çekeceğiz. Arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. O da yardıma geldi. Şu anlık görüşmek üzere. Bitince tekrardan videoyu alırız. Ağaçlarını böyle görüyorsunuz, zamanla köklendiler. Bunları getir kanka böyle. Köklü tarafı aşağı kalacak ve e, kestiğimiz tarafı yukarıda kalacak şekilde toprağa gömdükten sonra bir de sulayacağız ve bundan sonra işlem bitmiş demektir. Evet, gördüğünüz gibi. Gel kanka, buranın son halini göster. Daha ver bana. Bir dakika. Evet, son halinde de böyle bu şekilde ektik. Şimdi arkadaşlar sulamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi komple çimenlerini yolduk ve patatesleri üstüne koyduk. Şöyle göstereyim. Bunlar daha önceden köklendiler bir poşette kaldıkları için ve unuttuk biz onları açıkçası. Ve çöpe atmaktansa böyle bir tarla yapmaya karar verdim. Ya aşağı yukarı bir buçuk metreye iki üç metre gibi bir yer burası. Ee, şimdi arkadaşlar bunları ekeceğimiz yerleri yaklaşık bir karış kadar kazalım. Ondan sonra tekrardan ekelim. Şu anlık görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda buraları sulayacağız. Bir nevi can suyu, toprak iyice çökmesi için. Şöyle üstüne bol bol sulayalım. Yani gayet de büyük bir yer oldu. Evet arkadaşlar, gel kanka buraya. Bir sonraki videoda da çeri domatesi aldım ve buranın içine ekeceğim. O videoyu da hiç kaçırmayı unutmayın. Şu anlık görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.